Üzerine göktaşı düşen ve dünyanın en bahtsız insanı lakabını alan Ann Hodges'i duydunuz mu? Üzerine göktaşı düşen kadın Ann Hodges, üzerine bir meteorit düşmesi sonucu yaralandığı belgelenen ilk insan olarak bilinen Ann Hodges ve sonrasında başına gelen sıra dışı olaylar. 30 Kasım 1954 tarihinde gece yarısı saat 00:45 civarında Ann Hodges isimli kadının yaşadığı eve yaklaşık 5 kilogram ağırlığında olan bir meteorit evinin çatısını delerek salona düştü. Meteorit ilk önce radyoya çarptı ve oradan da Ann Hodges'ın belinin sol kısmına çarparak kadını yaraladı. Asteroidler uzayda belli bir yörüngede hareket eden taşlara verilen isimdir. Yörüngeden çıkıp bağımsız olarak hareket eden gök taşlarına ise meteorit adı verilir. Meteorit ise farklı bir şey değil, yalnızca yeryüzüne düştüğünde aldığı yeni isimdir. Meteor ise dünyaya gelen ancak yeryüzüne düşmeden atmosferde yanarak yok olan gök taşlarına denir. Yani hepsi göktaşı. Yalnızca aldıkları isimler farklı. Yeryüzüne ulaşmayı başarmış olan bu göktaşı ise dünyaya yaklaştığında çok büyük olsa da atmosfere girdiğinde yanmaya başlıyor. Küçülüyor ve üç parçaya ayrılıyor. Bu üç parçanın biri Hodges'in evine, diğeri komşusunun bahçesine ve diğeri de uzak bir yere düşüyor. Ancak bunun iyi bir tarafı da var. O dönemde gökten gelen bu taşları satın almak isteyen birçok kişi ortaya çıkıyor. Hatta öyle ki Hodges'in komşusunun sattığı göktaşı bir ev bir de araba satın aldırıyor. Hodges'in durumu da pek iyi olmadığı için o taşı satıp durumunu düzeltmek istiyor. Ann Hodges üzerine bir göktaşı düşmesiyle dünyanın en bahtsız insanı olarak görülse de sağlıklı olması ve taşın satılacak olması işleri bir anda değiştiriyor. Ancak taşı tam satacakken ev sahibi taşa ortak olmaya çalışıyor. Ardından ise Ann Hodges ve ev sahibi mahkemelik oluyor ve dava yıllar boyunca sürüyor. Nitekim Ann Hodges ev sahibine 500 dolar ücret ödeyerek taşın tüm haklarını satın alıyor.
Ancak aradan yıllar geçmiş olması nedeniyle taşın popülerliği kayboluyor ve artık taşı satın almak isteyen kimse kalmıyor. Böylelikle Ann Hodges isimli şanssız kadın üzerine düşmüş olan ve neredeyse ölümüne neden olacak bu göktaşına bir de 500 dolar para ödemesiyle kalıyor. Göktaşını hatıra olarak saklayan Ann Hodges en azından sağlığı için dua ediyor. Ann Hodges yaklaşık 65 yıl boyunca göktaşı tarafından yaralanan ilk insan olarak biliniyordu. Ancak bu durum yakın bir zamanda değişti. Osmanlı arşivlerinde belgelenen bir kayda göre 22 Ağustos 1888 tarihinde Musul'da bir meteorit çarpması sonucu bir kişi hayatını kaybetmiş. Arkeolog Altay Bayatlı ve Ege Üniversitesi'nde öğretim üyesi Ozan Ünsalan konuyu bilimsel makale haline getirmiş ve NASA'ya sunmuştur. Daha sonra Doktor Ünsalan makalenin büyük ses getirdiğini ifade etmişti. Çok küçük bir ihtimal dahi olsa üzerimize meteorit düşme ve ölme ihtimalimiz var. Dikkatli olun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.